Merhaba. Diğer videomuzda, bundan önceki bir önceki videomuzda konaklama vergisi, %2 konaklama vergisi nasıl kesilir, nasıl hesaplanır onu çekmiştik. Şimdi diyelim onu çektiniz. Örnek olarak bu faturayı kesiyoruz. Herhangi birinin adına kaydet dedik. Buradan şimdi şu aşağıdan mal ve hizmet ekleye geliyoruz. Buradan mal ve hizmet ekle. Ona tıklıyoruz. Burada mal hizmete konaklama yazıyoruz. Bizim daha önce vardı. Hemen şöyle. Evet, konaklama yazıyoruz. Miktarı kaç günse onu yazıyoruz. Hesaplamamızı yapmıştık. Burada KDV dahil. Bizim KDV %8. Konaklama KDV oranı %8. KDV dahil tutarı buraya yazıyoruz. Hesaplamasını yapmıştık biz. 1224 TL toplam. Hemen burada göstereyim. Bunun ekran görüntüsünü de alabilirsiniz. 1224 TL toplamdı bizim kesmemiz gereken. Bölü 1.10 yaptık. Çünkü %8'i konaklama vergi, %8'i KDV ve %2'si konaklama vergisi. İkisini bulduk. Toplam 1112.73 çıktı. 1112.73 çarpı 2 yaptık. Yüzdeye baktık, bastık. Eşittir yaptık. %2 konaklama vergisini bulduk. 22.25. 1224 toplamdı. Eksi 22.25 %2 konaklama vergisini düştük. Ve 1201.75'i bulduk. Buraya ne yapacağız o zaman? 1201.75'i yazacağız. 1201.75. Buraya 1201.75 yazıp boşluğa bastığımızda o zaten kendisi KDV'sini hesapladı. Tamam diyoruz. Tamam dedik. Şimdi şuradan sol kutucuğu işaretliyoruz alttan. Sol kutucuğu işaretledik konaklamanın solundaki. Çünkü %2 konaklama vergisi ekleyeceğiz buraya. Hemen sağda altta vergi ekle var. Vergi ekleye bastık. Hemen üstte hangi vergi olduğunu soruyor. 0059 konaklama vergisi diyoruz. %2 diyoruz. 22.25'i hemen kendisi buldu. Zaten biz burada 22.25'i bu ekranda bulmuştuk. Kağıt üzerinde bulmuştuk. Gördüğünüz gibi. Şimdi 22.25'e tamam diyoruz.
Tamam dedik. Tekrardan. Ve gördüğünüz gibi faturamız kesti. Yalnız 1224 Türk Lirası. İşlem bu kadar basit. Buradan yukarıdan, hemen yukarıdan kaydet diyoruz. Ve daha sonra kontrol edip gönderebiliyoruz arkadaşlar. Teşekkürler, iyi günler.